Senin olsun merhametin, şefkatin, sevme beni, benden uzak dur yeter. Senin olsun merhametin, şefkatin, sevme beni, benden uzak dur yeter. Olmaz olsun muhabbetin, sohbetin, sustur dillerini, konuşma yeter. İstemem yarama senin şifanı, al götür başına çal o sevdanı. Seni sevdim zaten buldum belamı, sen hep küsülü kal konuşma yeter. İstemem yarama senin şifanı, al götür başına çal o sevdanı. Seni sevdim zaten buldum belamı, sen hep küsülü kal konuşma yeter.